Ee, asas e, kendi mesleğim olan e, duvar boyası mesleğine bundan yirmi sene önce başlamıştım ben. Daha sonrasında kendi işimde bir boşluk hissedip, bu meslekte bir açık olduğunu hissedip bu mesleğe yöneldim. Kendi e, İtalyan sanatıyla, soyut duvar sanatıyla alakalı bunda bir eksiklik görüp kimsenin yapmadığı bir işi yapıp bu işte ilerlemeyi kendime bir hedef koydum. Evet, hedefler üzerinden yavaş yavaş bu hedefleri e, aşarak daha iyisini nasıl yaparım, daha en iyisi nasıl olurum? E, ilk önce kendi mahallemde bu işte birinci olmak, daha sonrasında kendi bulunduğum ilçede bu işin en iyisi olmak, daha sonrasında bulunduğum e, bölgede en iyisi olmak, daha sonrasında zor bir e, bölge olan İstanbul'da isim yapmak gerçekten zor. Ben İstanbul'da isim yaptığıma inanıyorum ve İstanbul'un dışında Türkiye'de de isim yaptığıma inanıyorum. Tabii ki bunlar hiç kolay olmadı. Çok çalışarak, çok gayret ederek, çok araştırarak, çok okuyarak bu zorlu yollardan aşıp bu mesleğin bu son demine geldik biz. Hani insanlar bakıyorlar e, duvar sanatına, e, çok, bazısı çok basit diyor, bazısı gerçekten çok zor diyor ama mesleğin kolay yönü de var, zor yönü de var. Yani hiç e, kolay olmayan bir meslek.
Öğrenene kadar aslında her şey zordu.
Tabii ki yirmi yıllık bir emek var sonuç itibariyle. Picasso'nun da bir sözü vardır. E, işte bana bir horoz çizer misiniz diyorlar. E, Picasso da şunu cevap veriyor. Diyor ki kırk gün sonra gelin size horozun resmini vereceğim diyor. Picasso'ya kırk gün sonra geldiklerinde resmin hazır olmadığını gören e, insanlar resmi soruyorlar, işte resim nerede diyorlar. E, eline duraliti alıp e, on dakika gibi kısa bir sürede horozu çizip insanlara sunum yapıyor. Ama e, bunun dışında Picasso ne yapmış? Yani kolay Picasso olunmamış yani. Şöyle söyleyeyim, Picasso tam kırk gün boyunca bu horozun üzerinde anatomi çalışmış. Yani anatomiyi çalışıp kırk gün sonra sunumunu yapmış o on dakikada. Bizdeki işte aslında burada olay e, şey oluyor. Bir yirmi yıllık birikimin e, sonucunda biz bu e, şeylere geldik, e, günlere geldik, evet.
Peki İstanbul'dan memleketiniz olan İskenderun'a geldiniz ama oradaki işleriniz de devam ediyor.
Evet, oradaki işlerimiz faal.
İskenderun'da, Hatay'da ne yapmayı planlıyorsunuz?
Yani buradaki sanatseverlere e, bu işi e, sunmayı hedefliyoruz.
Amacınız nedir?
Herkesin evinde bir sanatın olduğunu görmek bizi mutlu ediyor. Yani İskenderun zaten medeniyetler şehri. E, bu medeniyeti de daha çok e, yaymak, daha çok e, Pazarlamak, daha çok yapmak. Derdimiz bu. Zaten Hatay İskenderunluyum. İkametim şu anda Hatay İskenderun'da ama faal olarak İstanbul'da hizmet veriyoruz biz. Genel olarak, ağırlıklı olarak şu an evet birçok e, ile gidiyoruz.
Türkiye'nin birçok iline de gidiyor.
Yani seksen bir vilayete de hizmet veriyoruz. E, burası bizim şu anki şeyimiz, ikamet ettiğimiz yer. Ama memleketimiz burası. Dediğim gibi İstanbul bu işin kalbi, e, Hatay da bu işin e, bir öncüsü olsun istiyoruz aslında. O amaçtan buraya taşındım.
Bugüne kadar bu anlamda bayağı bir öğrenci yetiştirdiniz.
Evet, yani iki yüze yakın bir yetiştirdiğimiz öğrenci var. Bunlarla da gurur duyuyorum. Daha çok da talep var. Daha çok talebe de şu an yetişemiyoruz İşlerimizin yoğunluğundan dolayı. Bu yoğunluğu nasıl azaltırız? İşte Türkiye'de böyle bir şeyin açık olduğunu görüp insanları işte şehirlerinde e, bu işi yaptırma fırsatı sunuyoruz aslında. Benim aslında bir projem vardı. seksen bir ilde seksen bir usta projesi.
Evet.
Bunu da e, çok yakın zamanda aslında faaliyete geçireceğiz. Yani bizde bir yerden bir talep geldiği zaman biz buna yetişemiyoruz. İşte atıyorum bize Ankara'dan bir iş geldiği zaman bizim elimizde iş olduğu zaman o işe gidemiyoruz. Ama Ankara'da bir usta yetiştirdiğimiz zaman, işte gözümüz kapalı ustaya işi teslim ettiğimiz zaman en azından biliyoruz ki Ankara'da bir ustamız var. İşte Manisa'da bir ustamız var, işte İzmir'de bir ustamız var, Antalya'da bir ustamız var, işte Diyarbakır'da bir ustamız var. İtalyan Boya Sanat Atölyesi'nin bayrağını dalgalandıracak ve gururla söyleyebilecek ustalar arıyoruz.
Soyut boyayı biraz anlatır mısınız?
Yani soyut boya dediğimiz şey aslında ne olduğu belli olmayan farklı bir tasarım. Yani araştırmaya giden bir tasarım. Baktığınız zaman ilk e, etapta yani ne olduğu belli olmayan bir tasarım. Ama işin e, farklı bir boyutu, iş renklendirmeye girdiği zaman duvarda araştırmaya giden bir tasarım. İşte bu usta ne yapmış, bu sanatçı ne anlatmak istemiş. Soran oluyor mesela, sanatçı burada ne anlatmak istemiş.
Evlerin, iş yerlerin, ofislerin duvarında aslında bir sanat icra ediyorsun.
Tabii ki aynen öyle. Yani araştırmaya giden bir sanat olduğu için de çok talep görüyor. İşte insanlar mesela şöyle söyleyeyim, e, kendi branşı, branşıyla alakalı bir e, uzmanlık alanında bir çalışma istiyor. Biz onu soyut hale getiriyoruz mesela.
Evet.
Mesela balık firması, işte adamın işi gücü balık ama o balığı soyutlamaya gidiyoruz biz. Yani balığı realist yapmıyoruz. Yani soyuta döndürüyoruz. Bu da bir araştırmaya gittiği zaman burada sanatçı ne anlatmak istiyor? Sanatçı burada ne yapmış gibi gibi cümleler ortaya çıkıyor. Bu da insanların hoşuna gidiyor. Çünkü insanlar realistlikten bıkmış, daha soyut şeylere yönelmeye başladılar. Eskiye özlem var, eskiyi andıran, İnsanların geçmişte yaşadığı ahşap evler, ahşap duvarlar, işte taş evler, bu tarz şeylere yönelme inanılmaz derecede talep arttı.
Hatay'da da aslında bu taleplere siz cevap vermeyi planlıyorsunuz.
Evet, burada da bu tarz taleplere cevap vermek istiyorum. Çünkü buralıyım. Burada olmaktan çok mutluyum. Memleketime hizmet etmek istiyorum.
Yani yılların bilgi, birikim ve tecrübesini sanatınızla birlikte artık Hatay için kullanmayı düşünüyorsunuz.
Evet, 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 aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.